Gel bak gurbete düştüm. Ben bu dünyaya küstüm. Ben senin bu aşkından iki gözden de körüm. Kalbimi de al söktüm. Hayallerimi de öldürdüm. Sen benim hayatımda bulutsuz gökyüzüydün. Umudumu kesmedim. Belki yine dönersin. Kırk yıl Yusuf gibi olsa gene de kalpte sensin. Züleyhanın gözyaşları, Mecnun'un çöl taşları bu dünyada gitmedi kolayca acıları.